Bak balığı bıraksan kayaya çık. Yok yok şimdi o şey yapamaz. Fazla kalabalık yapmayın.
Kürek atacak.
Hayır ya ne küreği ya.
Yok yok yok. Yok yok düş, düştü lan. Kaçıyor ki gidecek.
Bunu hazmetsin lan.
Allah bin bela versin ya. Suya muya da girmeyeceğim ya.
Nasıl geleceğim oraya?
Ama Hamza abi bu şimdi bu, bu tür bir yılan mıydı? Bu nasıl abi? Bu nasıl bir yılan mıydı? Yuvarlak değil mi ya?
Ya oğlum şimdi ha. Bizim yüzünden balığı bırakacak ha.
Bıraksın bizi yapacak.
Öncelikle balık yenmez. Hem de kırmızı kuyruk ha. Bırak bırak.
Çıkardı, çıkardı.
Ulan ne kadar büyük balık tuttu ya.
Suya girdi şu an. Suya gitme.
Bizim yüzümüzden balığı bıraktı hayvan.
Evet, balığı bıraktı. Korkulu.
E, şimdi Hamza onu orada göreceksin.
Gökhan, oralara indi ha.
Ne yapacaksın?
Nilay. Nilay gelme Nilay.
Tam buralar.
Oradan sudan çık, sudan çık, sudan çık.
Muammer balığı nasıl bırak?
Aa gidiyor.
O ne kadar büyük lan bu?
Ver bana, ver bana, ver bana şunu.
Gelmez, gelmez buraya.
Değil mi? Evet.
Bıraktın mı balığı?
Ben kuşum bir şey bekliyorum.
Bıraktı balığı bıraktı.
Ben kuşum ya.